Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben ebrucokkieyt. Bugün sizlerle beraber köye gidiyoruz. Şimdi teyzem gil alacak bizi. Hava bu arada çok sıcak. Ya kısa kolluyum şu an. Mila bana veda etmeye gelmiş. Ay yerim, seni de götürecektim de. Neyse. Orada şimdi kaybolursun sen. Karamel. Köye varmak üzereyiz. Ve vardık. Hadi. Eve giriyorum çünkü neden olmasın. Arı ve arı sokar ve sinek de var. Sinek de ısırır. Ve zaten hava da aşırı sıcak. O yüzden eve giriyorum mantık olarak. Evi birlikte gezelim hadi, sizlerle geziyoruz.